10 Kasım 1938'de vefat eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün naaşı o tarihten 15 gün sonra Ankara Etnografya Müzesi'ne konulmuştu. 15 yıl sonra 10 Kasım 1953'te Anıtkabir'in açılmasıyla birlikte naaşı Anıtkabir'e nakledildi. Ankara Etnografya Müzesi Müdürü Veysi Gün, Atatürk'ün isteğiyle inşa edilen tek müze olan Etnografya Müzesi'nin Atatürk'ün naaşının geçici olarak konulduğu yer olmasının önemine vurgu yaptı. Gün bu kapsamda 10 Kasım'da düzenlenecek anma programı için önemli bir sergi hazırlandığını belirtti. Anma sergisinde dönemin önde gelen gazeteleri Cumhuriyet, Dünya, Ulus, Zafer, Tan, Son Saat'e ait özel manşetler sergilenecek. Ayrıca ziyaretçilere Atatürk'ün sevdiği şarkılardan oluşan plaklar eşliğinde duygusal bir gezi imkanı sunulacak. Sergi için özel olarak hazırlanan gazete manşeti Etnografya Müzesi'nin özel bir anma programı düzenleyerek 10 Kasım'a ayrı bir değer verdiğini gösteriyor. Bu manşette serginin önemli parçalarından biri olacak.